Merhaba arkadaşlar. Bugün size güneşi anlatacağım. Güneş gökyüzündeki en büyük yıldızdır ve dünyamızın etrafında döner. Sabahları doğar, gün boyunca gökyüzünde parlar ve akşamları battığı yerden kaybolur. Güneş ışık ve sıcaklık sağlar. Bizim yaşamımız için çok önemlidir. Onun ışığıyla gözlerimizi açarız ve güneş ısısı sayesinde sıcak kalırız. Bitkiler de güneş ışığına ihtiyaç duyarlar. Onun sayesinde büyürler ve yeşillenirler. Güneş, milyarlarca yıl boyunca parlaklığını koruyacak kadar çok enerji üretir. Bu yüzden dünyamızın ısınmasını ve yaşamın devam etmesini sağlar. Güneş bizim için çok özel bir yıldızdır ve her gün bize ışık ve sıcaklık gönderir. Güneş hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz, onu gökyüzünde parlayan büyük bir top gibi düşünebilirsiniz. Her gün onun sıcaklığını ve ışığını hissedebiliriz. Güneş, dünyamızdaki yaşamın bir parçası ve hepimiz için çok önemlidir.